Herkese merhaba. Evet, Rusya'da yaz gelmeden son söz söylemek yanlış olur. Daha önceki videomda ne dedim? Burada kar yağmıyor, galiba yağmayacak falan diye bir şeyler söylemiştim. Evet, her taraf karlı. 2 günde bu kadar kar yağdı. Gerçekten kar yağdı. Geçen seferki sıkıntı şuydu. Bahsettiğim üzere kar yağmaması önemli değil. Rüzgar olması çok önemli. Şu anda rüzgar yok. Hava -6 derece ama çok da rahat bir şekilde çekim yapabiliyorum. Elim donmuyor, yüzüm donmuyor. Gayet iyi bir şekilde karlar yağdı. Bu kar muhtemelen yine birkaç hafta sürecek gibi geliyor. Demek istediğim şey şu: Rusya'da hiçbir zaman kar bitmez. Sakın <laughs> yanılmayın. Ben yanıldım bu sene kar yağmayacak diye. Neyse. Burada yaşadığımız şeyler bunlar. Şimdi bugün günlük yaptığım işlerden birini yapacağım. Şöyle kemiklerden aldım. Şurada benim köpekler vardı her gün beslediğim. Yine gideceğim, onlara yağlı domuz kemiklerinden vereceğim. Onlar da karlar üzerinde oynuyorlar zaten. Buradaki işin güzel tarafı, buradaki köpekler aç değil. Ya çok fazla aç değil. Tabii ki acıkıyorlar da. Yani bir sürü insan köpekleri burada besliyor. Bir şeyler veriyorlar. Dolayısıyla köpekler de burada birçok insandan rızkını alıyor diyeyim ben. Şimdi ilerleyeyim de bari şu karlardan. Kısa ayakkabılarımı giydim. Botlarımın içine karlar girdi. Rüzgar olmasın da soğuk olup olmaması çok da önemli değil. Nasıl bir kar biriktiyse yolda engebe oluşturmuş. Şöyle bu kar birikintisi. Arabalarda geçerken altını vuruyor buraya. Ah, benim iki tanesi orada zaten. Beni bekliyorlar. Çağırsam hemen gelirler zaten. Bunlar bütün gün burada takılıyorlar. Hadi bir çağır. Şşt, şşt. İt usta. Gel. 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 Gel gel gel. Gel. İt usta. Oy. Ne haber? He? Özledin mi? Özledin mi? Oo, oo, oo. Tamam, vereceğim, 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 vereceğim. Tamam. Evet, sana o. Öteki de geldi. Senin ayağın iyileşti mi bakayım? İyi misin? Evet. Evet. Sen... Evet. Bunlar böyle emmenle oynamak. Oo, ayağın iyileşmemiş. Ama o ayağını niye yapıyorsun öyle?
İşte böyle. Kamerayı bırakmak zorunda kaldım. <laughs> Üstüme atladılar yemek için. Hem oynuyorlar hem de böyle karınlarını doyuruyorlar. Bu eşek çok yaramaz. Bir de buna benzer kahverengi kardeşi var. Bunlar sürekli arabaların önüne atlıyorlar. Bunun arkaya bir ara çok fazla incindi. Araba çarptı herhalde. Sağ ön ayağı muhtemelen kırık gibi. Üzerine çok fazla basamıyor ama arabaların peşine gitmekten de geri kalmıyor Sıpa. Ona dokunma. Seni burada. Oğlum sen üşümüyor musun ya? Bu da sahipli bir köpekmiş. Bunu da dışarı atmışlar. Bu da yaklaşık 5-6 aydan beri burada. Böyle bunları gördükçe her gün beslemeye çalışıyorum. Daha var. Arkada bir sürü köpekler var da. Şimdi neredeler ben de bilmiyorum. Genelde beslediğim iki köpek bu ikisi zaten. Bunlar şimdi mutluluktan ne yapacağını şaşırıyorlar. Hemen hemen her gün bu şekilde beslemeye çalışıyorum. Bütçem el verdiği sürece. Nerede bu ya? Bir de araları kavga da ediyorlar ha. Senin etin benim etim diye. Oğlum yesene. Sana iki tane verdim ben orada. Benim de günlük eğlencelerim bunlar. Hadi bakalım, görüşmek üzere.